Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Selinay. Umarım sesim duyuluyordur. Bugün yirmi Şubat Cumartesi. Altı arkadaşımla beraber çok güzel bir etkinlik düzenliyoruz. Alsancak'a gidiyoruz şimdi. Orada tekrar görüşürüz. Tekrar herkese merhaba. Şimdi mekana geldik. Ee, Alsancak Gül Sokak'taki Loka'da olacak etkinliğimiz. Size e, misafirlerimiz gelmeden önce yukarıyı göstermek istiyorum. Üst kat tamamen bize ayrılmış durumda ve tüm ürünlerimizi oraya stand açarak yaydık. Size hem sponsorlarımızı göstereceğim hem de e, etkinliği düzenleyen arkadaşlarımızı tanıtacağım. Merhabalar! Tekrar merhaba. Ayşe ve Tuğba ile beraberiz. Şu an Instagram ve YouTube hesaplarını altta görebilirsiniz. Etkinliği düzenleyen yedi kişiden ikisi kendileri. Ee, devam ediyoruz. Miray, Miray'ı belki biliyorsunuzdur.
Merhaba.
O da makyaj videoları çekiyor.
Linkini şöyle koyarız artık.
<laughs> Şimdilik bu kadar. Geri kalanı tekrar tanıtacağım. Ve şimdi Zerrin var yanımda. Onu da Instagram ve YouTube'dan Zerrin olarak bulabilirsiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, etkinlik başlamak üzere. Çok heyecanlıyız.
Evet, çok az kaldı. Size biraz böyle masalarımı göstereyim.
Oh.
Bu şekilde bir çay düzeni oluşturduk. Yine ilerleyen zamanlarda daha fazla e, görüntü alacağım mutlaka. E, size tüm ayrıntıları göstermek istiyorum. E, bu arada e, Russian Red var yine ve aşk yaşıyorum resmen, bayıldım bu ruja. <laughs> Devamlı süresim geliyor. <laughs> Büşra çok yakıştı deyince ruju çıkarasım gelmiyor. <laughs>
Büşra'ya beğendirmeye çalışıyorum kendimi.
Sanırım Seloş bana aşık.
Ben, ben hep sana aşığım ya. <laughs>
Ben de ruj sürüyorum.
Ne sürüyorsun?
Pastel. yirmi numara.
Hmm.
Yanaklarım da ne kadar kırmızı.
<laughs>
Benim saçlarını yapıyorum.
Ben?
Sallamasaydım.
Peki ben?
Dur dur güzel çıkabilirmiş.
Biz okuldan arkadaşız. En birinci En birinci kankası benim.
dokuz Eylül Çeko.
Modda da
<laughs> En çok beni seviyor.
En çok onu seviyorum, evet.
Gel gel.
Sonra tekrar görüşürüz. Ve şimdi yanımda Elif var. Onu da Instagram ve YouTube'dan Mor Şemsiyeli Kız olarak bulabilirsiniz. Etkinliği düzenleyen yedi kişiden biri de o. Ee, çok az kaldı başlamasına. Çok heyecanlıyız. Yaklaşık e, bir saat sonra e, etkinliğimiz başlayacak. O zaman detayları sizinle yine paylaşacağım.
Görüşürüz.
İçinde C vitamini barındırır ve tatlandırıcı olarak da bunda doğal tatlandırıcı stevia vardır. O yüzden diyabetikler de kullanır. Şeker.
Ben de şampuanlarından Gamze. Diyeyim, bizim e, şampuanlarımız on sekiz tane bitki ekstratından üretilen, yani isminden de belli olduğu gibi at kuyruğu otunun daha içinde olduğu, olduğu saç uzamasını e,
Buranın nesi meşhurdu? O gün adam bize tereyağlı köfte. Lokum. Yok, bir de köfte.
Odak Eskişehir'de kuruldu. Sonra e, Türkiye'nin muhtelif yerlerinde, İstanbul, e, Denizli, hatta Karadeniz'de, Çorum, Niğde.
Göksel'in bana canım sevgilim yardım etti her şeyde. Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
bin dokuz yüz doksan altı yılında Nural Dış Ticaret adı altında kuruldu. Renkli kozmetik e, ithalat ihracatı yapıyoruz. Yaklaşık
Şöyle tombala keseniz. Oradan bir seçelim inşallah.
Oradan Şule'yi seçiyorsun.
Hepsini şuraya
Benim torbayı orada.
Şike yok, karıştırıyoruz güzelce.
Hadi bakalım. Dın dın.
Heyecan var mı?
Evet.
Rüya.
Wow!
Size teker teker uyguluyorum. Uygun olan tonları zaten şuradan görebiliyoruz. Aynen öyle. Şu bölgede deniyorum. Boyuna kadar gelip. Evet. Daha sonra uygulama yaptığım parmağımla boyuna doğru biraz inceltiyorum fondöteni. Normal kullanmaya çalışıyorum yani. Şimdi orada uzaktan çok fazla belli olmayabilir ama evet, çok karanlık oluyor şu anda. Fark ettiyseniz kirpik dibine oturtuyorum rengi. Daha sonra oradan aşağıya doğru yaymaya başlıyorum. Buradan da ne kadar az kullanıldığını takip edebilirsiniz.
Yok, hiçbir şey gözükmüyor.
Aynen.
Yakından da hiç ürün varmış gibi gözükmüyor.
Çünkü neden gözükmüyor? Birebir cildin kendi tonunda. Yani şu hareketler ya da
Tamam. Biraz biraz gülümseyelim.
Azıcık daha mutlu olduğumuzu görelim. Gülümseyin.
Tamamdır. Biraz gülümseyelim. Buradayız. Gülümseyelim biraz.
İkişer ikişer mi çekiliyor?
Bir gülümseyelim. Biraz gülümseyelim. Siz önünde durun yeterli bana. Biraz daha birbirimize yaklaşalım. Şimdi hanımlar biraz daha gülümsemenizi istiyorum. Gülümseyelim. Kaç kişi oldu?
Herkese tekrar merhaba. Bobbi Brown'un make-up artisti Uğur bizimleydi. Ee, sizi onunla tanıştırmak istiyorum.
Merhabalar, ben Bobbi Brown Makeup Artisti Uğur. Süper, çok güzel bir etkinlikle sizlerle birlikteydik. Çok eğlendim. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Sağ olun.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Geçen sene piyasaya girmişti. Bu, bu sene de Makro Center'da çalışmak istedi. Yeniden. Eşek sütünü duydunuz mu bilmiyorum. Keçi sütü ve eşek sütü çok revaçta. Güzellik bakımı.
Mesela e, eğer düğünler için falan talep ettiniz bilmiyorum ya arkadaşınız tanıdığınız. Siz fotoğrafı gönderiyorsunuz. Onlar size aynı gün en hızlısı e, kargo.
Farmasi yüzde yüz yerli bir Türk firmasıdır. Ee, üç yüz altmış milyon kullanıcısı vardır. Aslında e, yüz yirmi üç ülke ve altmış kıtada.
Ben bugün
Kızlar burayı
Ya.
Hayatta daim böyle alıştım ben gençlik zaten. Ee, Ordos Kafe'den geliyorum. Öncelikle buraya çok yakınız aslında. Ee, Kordon Order'in giriş kapısının tam karşısında bir üçüncü dalga bir kahve dükkanımız var. Ee,
Ee, içerisindeki e, maddeler cilde kesinlikle e, zarar vermiyor. Önce onu söyleyeyim. E, İsviçre'de ürün test edildi. otuz tane deney üzerinde cilde hiçbir zararı ürünün yok. E, şu kullanmanızı diliyor hepinizi. E, onlarla ilgili hani öğrenmek istediğiniz bir şey varsa da onu ayrıca konuşuruz. Hani nasıl kullanılır vesaire gibi aklınıza takılan bir konu varsa onu da ayrıyeten konuşuruz.
Etkinliğimiz çok güzel devam ediyor. Hatta artık bitişine yaklaştık ancak yoğunluktan çok fazla çekemedim. Ee, şu an azıcık böyle sizi gezdirmek istiyorum. Kızlar kameraya merhaba deyin. <laughs> Geliyorum.
Selam.
Herkese tekrar merhaba. Ee, şu an evdeyim, eve geldim. Saat e, yediye on geçiyor. Çok güzel bir etkinlikti. Hatta inanılmaz güzeldi. Çok keyif aldım. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel e, ürünlerle, firmalarla, firma sahipleriyle tanıştım. Buradan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Katılan herkese, e, emeklerine ve, e, ve buradan bir kez daha benimle beraber etkinliği düzenleyen altı arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Her şey benim için mükemmeldi. E, vlogumu orada bitiremedim. Bir de ilk vlogun acemiliği var. Hafiften böyle hani bazen çekmeyi unuttum. İnanılmaz yoğundu çünkü. E, orada bitiremedim ne yazık ki. O yüzden eve gelince çekmek istedim hazır üzerimi değiştirmemişken. Ee, umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eminim e, vlogları çektikçe bu biraz daha gelişir. Hani şu an tam alışkın değilim. Bir de kamerayı tutma olayı biraz sıkıntılıymış. Mümkün olan en kısa sürede bu vlogu düzenleyip e, editleyip koymak istiyorum. Lütfen yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.